Merhaba değerli din kardeşlerim. Bakınız Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimenin mealinde ey iman edenler! Siz Yahudi ve Hristiyanları dost ittihaz etmeyiniz. Onlar birbirinin dostudur. Yahudi Yahudinin, Hristiyan Hristiyanın dostudur. Dini hafif, sizi de alçak görenlerle sakın dost olmayın. İsterse bu kişi ananız babanız olsun. Onları sırdaş olarak kabul etmeyin. Kim ki onları sırdaş olarak kabul ederse onlarla beraberdir. Muhakkak Hazreti Allah zalimlere hidayet etmez buyurmuştur. Ayet-i kerimeden de anlaşıldığı üzere bugünkü sohbetimiz yılbaşı rezaleti hakkında olacaktır. Niçin rezalet dedim? Çünkü yılbaşı bizim ne dini ne de milli bir bayramımızdır. Bu yılbaşı denilen şey Hristiyanların bayramıdır. Hristiyanlar Allah'ın oğlu dedikleri Hazreti İsa'nın doğumunu o gecede kutlarlar. Hindi keserler, ağaçları kesip, çam ağaçlarını kesip süslerler, içki içerler, kumar oynarlar, eğlenceyle bu şekilde o geceyi kutlarlar. O halde size soruyorum değerli din kardeşlerim. Bir peygamberin doğumu onun yasakladığı içkiyle, kumarla veya da eğlenceyle kutlanabilir mi? Veya da burası Müslüman bir ülke ise biz Müslümanız diyorsak eğer Hristiyanların bayramı bizim ülkemizde niçin kutlanıyor? Bakınız İmam Rabbani Hazretleri Hinduların bayram günlerine, ateşe tapanların Nevruz günlerine, Hristiyanların Noel gecelerine ve diğer Paskalyalarına hürmet etmek ve o zamanlarda onların adetlerini onlar gibi yapmak şirk olur, küfre sebep olur.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür neye. Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
Kafirlerin bayramlarında Müslümanların cahilleri kafirlerin yaptıklarını yapıyor ve bu günleri Müslüman bayramı zannediyor. Ve kafirler gibi birbirlerine hediye gönderiyor, eşyalarını, sofralarını kafirler gibi süslüyor. O geceleri başka gecelerden ayırt ediyorlar. Bunlar hep şirktir, kafirliktir buyurmuştur bakınız Allah muhafaza. Yani İmam-ı Azam Hazretlerine göre yılbaşında içki içenler, evlerini süsleyenler, hindi kesenler, çam ağaçlarını kesip süsleyenler, birbirine hediye verenler kafirdir Allah muhafaza bakınız. Şimdi Hristiyanların bayramını Müslümanlar olarak biz niye kutluyoruz da Hristiyan bir kişi bizim kurban bayramımızda niye bir tane kurban alıp da kesmiyor değerli din kardeşlerim? Azıcık bunları biraz düşünelim. Bakın Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde Cenab-ı Hak Nevruz ve yılbaşına karşılık onlardan daha hayırlı iki bayram günü ihsan etti buyurmuştur. Ne Nevruz, ne yılbaşı, ne Noel. Bunlar bizi ilgilendirmez. Bunlar Hristiyanların ve Yahudilerin bayramıdır. Bizim iki tane bayramımız vardır. Bunlar da Ramazan bayramı ve Kurban bayramıdır.
Yılbaşı gibi kutlamaların İslam'da yeri ve değeri yoktur. Dini bakımdan da bizi büyük kayıplara uğratır Allah muhafaza. Düşünün bir namaz kılan kardeşlerimiz var içinizde. Namaz kılan kardeşlerimiz bir yıl boyunca ibadetlerini ediyor, namazlarını kılıyor, sadaka veriyor, sevaplarını işliyor. Yani küçük küçük sevapları topluyor. Ancak yılbaşına geldiği zaman ne yapıyor? Yılbaşı kutlayarak, milli piyango alarak o günde kazanmış olduğu sevapları kepçe kepçe dağıtıyor Allah muhafaza. Bakın İmam-ı Azam Hazretleri bir keresinde hasta bir kimsenin ziyaretine gidiyor ve haline teveccüh ediyor. O kişinin kalbinin şiddetle zulüm içinde olduğunu görüyor. Kalbindeki zulmün kalkması için uğraşıyor ancak o kişinin kalbindeki zulmet, zulüm kalkmıyor. Daha sonra anlıyor ki o kişinin kalbindeki zulmün sebebi küfür ehli ile yani Hristiyanlarla, Yahudilerle olan karşılıklı sevgi ve dostluğundan dolayıdır. Bu zulmetin giderilmesi için teveccüh etmek, dua etmek uygun değildir. Çünkü onun bu zulmetten temizlenmesi ancak cehennem azabına bağlıdır buyurmuştur bakınız. Cenab-ı Hak yine bir ayet-i kerimenin mealinde kim İslam'dan başka bir dine yönelirse bilsin ki onunki kabul edilmeyecektir ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır buyurmuştur. Bu yıl başında bazı Müslümanların çılgınca eğlenmesine bir mana vermek mümkün değildir kardeşlerim. Gerçekten bu kişiler bu geceyi niçin kutluyorlar? Çok şükür bir yıldan daha kurtulduk mu demek istiyorlar? Yoksa yeni bir yıla kavuşmanın sevincini mi yaşıyorlar? Bu kadar sevinç duyuluyor fakat bu yılı tamamlayacaklarına dair ellerinde garanti belgesi var mı? Belki de bu yılbaşı kutlayanların birkaç gün sonra cenazeleri kalkacak ve şeytan onlara bakarak rahmetli geçen yılbaşında ne güzel de eğlenmişti diyerek onlarla dalga geçecektir bakınız Allah muhafaza. Bakın bu Hristiyanlar bu yılbaşı gecesini İsa Aleyhisselam'ın doğumu olarak kabul ederek bu şekilde kutluyorlar. O halde size soruyorum. Bir peygamberin doğumu onun yasak ettiği içkiyle ve kumarla, eğlenceyle mi kutlanır? Tabii ki hayır. Bakın bir de bu Hristiyanlar Noel gecesinde Noel Baba dedikleri bir şeye inanıyorlar. Halbuki böyle bir şey gözle görülen bir şey yok. Kendi ilim adamları dahi bunun bir masal, uydurma olduğunu, saçma bir şey olduğunu dile getirmiştir. İtalyan gazetesinde de şöyle bir yazı geçiyor. Beyaz saçlı ve sakallı kırmızı giyimli şarlatan kılıklı Noel Baba'ya inanmak putperestliktir diyor bakınız. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde her kim bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardandır, onlarla beraber haşrolunacaktır diyor. Yani bu yılbaşını kutlayan kardeşlerim, Müslüman kardeşlerim, eğer sizler de Müslümanım dediğin halde bu yılbaşını kutluyorsan Hristiyanlarla, Yahudilerle beraber ahirette diriltileceksindir Allah korusun.
Bakınız değerli din kardeşlerim, Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimesinde de ey iman edenler, muhakkak içki, kumar, fal okları ve putlar şüphesiz şeytanın pislikleridir. Bunlardan sakınınız ki kurtuluşa erersiniz buyurmuştur. Ne yapıyorlar bu yılbaşında? Ee, insanlar gidip milli piyango oynuyorlar. Ve diyorlar ki milli piyango çıkarsa şu camiyi yaptıracağım, şu talebeye okutacağım, şu fakire yardım edeceğim veya da şu, şu fakire sadaka vereceğim diyorlar. Ancak milli piyango nedir? Bakın ayet-i kerimede de geçtiği üzere şeytanın pisliğidir. Ve bunun ile yapılan hayır da kabul edilmez kardeşlerim. O yüzden milli piyango almak günahtır. Ondan çıkan para, çıkan parayı hayırda kullanırım diye düşünmeyin. Onunla yapılan hayır da kabul olunmaz, Allah korusun. Bizim yılbaşında yapmamız gereken, biz muhasebe etmemiz gerekiyor. Ben bu bir yılı nasıl geçirdim? Namazımı doğru düzgün kılabildim mi? Allah'a kul olabildim mi? Peygambere ümmet olabildim mi? Kaç kez yalan söyledim? Kaç fakiri soframda oturtup doyurdum? Veya da kimlere sadaka verdim? Yeni yılda daha iyi neler yapabilirim? Allah'ın rızasını kazanabilecek daha neler yapabilirim şeklinde bu şekilde Müslümanların muhasebe etmesi gerekiyor kardeşlerim. Yılbaşı bizim bayramımız değildir. Allah korusun bu gecenin zulmetinden Mevlam cümlemizi korusun inşallah. Gelecek yılda da Mevlam Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşamayı nasip eylesin. Hazreti Allah hakiki kul, Peygamber Efendimiz'e de hakiki ümmet olabilmeyi nasip etsin kardeşlerim.